Hadi.
Hadi.
Vur, üfle üfle üfle.
Oo.
Pahalı. Getir getir.
Müslümanların ilk kıblesi neresidir? Mescid-i Aksa.
Aa!
Bravo, bravo, bravo.
Bravo.
Kurtuldun lan.
Sendeyiz oğlum.
Hadi.
Yapışıyor.
Peygamberimizin anam babam sana feda olsun dediği sahabe Sa'd bin Ebi Vakkas.
Aha.
Adam öyle oğlum, öyle oğlum.
Oğlum sakin ol. Üfle. Of.
Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice ile evlendiği zaman kaç?
Ha?
25 yaşındaydı. Elhamdülillah.
Bravo. Bravo. Deniz. Hadi başla. Hadi.
Prodüksiyon hatası oldu.
Hadi aslanım.
Kur'an-ı Kerim'in tefsirini yazana ne denir? Müfessir denir arkadaşlar.
Maşallah.
Bravo.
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 Maşallah, subhanallah.
Bu kaldı ya bunu. Hadi Yahya.
Yansın.
Hadi.
Yapıştı.
Hadi be. Sadece Ramazan ayında kılınan namazı ne değil? Teravih denir.
Bravo.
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 Bravo. Vur, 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 vur.
Hadi, hadi, hadi.
Çekir.
Hadi.
Bakalım göremiyorum.
Hayber kapısını yerinden kaldıran halife kimdir? Hazreti Ali.
Bravo be.
Maşallah, maşallah.
Bravo.
Kaldı elinde.
Aldı.
Hadi üfürükçü.
Hadi. Allahu Ekber.
Hadi bakalım.
Efendimiz en güzel sesi sahabem dediği sahabe gibidir. Bilal-i Habeşi.
İndik şöyle pozisyon.
Oy, şlaps.
Abdullah İbni Mesud'tu ya.